Ülkü Ocakları Genel Merkezi olarak bugün e, dört tane tırımız yola çıkacak inşallah. E, çeşitli illerden gelen e, yardımlar, malzemeler burada e, ülküdaşlarımızın yardımıyla tırlara yükleniyor ve bu tırlar da bugün itibariyle inşallah yola çıkacak. Biz de bugün tırlarla beraber e, Ocak Genel Merkezi yöneticisi arkadaşlarımızla birlikte Van'a geçeceğiz. Erciş ve Van, Van merkez olmak üzere iki ayrı bölgede bu e, toplanan yardımlar yetkililere teslim edilecek ve dağıtımı organize edilecek. Van'da ve civar illerdeki ülkü ocaklarındaki arkadaşlarımız da Van ve Erciş'teki e, tespit ettiğimiz depo bölgelerine bugün itibariyle e, geçmiş olacaklar. Yarın bizi orada karşılayacaklar. Yarın da o toplama merkezlerinde toplanan malzemeler önce en fazla ihtiyaç sahibi olan kişilere hangi ihtiyaca karşılık gelecekse o şekilde teslim edilecek. Nasipse yarın akşam gibi Van'da olmuş olacağız inşallah. Yardım malzemeleri genelde battaniye, kılık kıyafet, kışlık giyecek, katalitik sobalar, kuru gıda, makarna, bulgur vesaire gibi kuru gıdalar ve büyük bir miktarda da su, içme suyu. Bize bölgeden özellikle içme suyu temini noktasında sıkıntı yaşandığı söylendi. Biz de bu konuda önceliğimizi suya ve battaniye gibi ısınmak için kullanılacak malzemelere ayırdık. Bu yardımları toplayan, yardımları ileten, yardımların ulaşmasına vesile olan hem vatandaşlarımıza, ülküdaşlarımıza, hem bu malzemeleri burada taşıyan arkadaşlarıma, ülküdaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Türk milletinin çok geniş bir gönlü olduğunu ortaya koymuş oldular bu marifetle. Hepsinden Allah razı olsun. Tekrar oradaki Van'daki e, mağdur olan vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah bu ulaştırdığımız yardımlar bir nebze de olsa onların e, mağduriyetlerini çözmelerine vesile olur diyelim.